Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alper arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Sakarla Fakir'e efsane bir troll hazırladım arkadaşlar. Şu an sesim değişik ve aşırı utanıyorum, evet. Ama benden o çok istediğiniz troll videosu vardı. Ben de sizleri kırmadım. Bu videoyu sizlerden tam tamına yirmi bin like bekliyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir kız karakteri hazırladım. Bir de pembiş motor hazırladım arkadaşlar. Bugün Sakarla Fakir'i Minecraft'ta kız olarak trolleyeceğim. Daha önce tepkilerini ölçmemiştik. Bakalım bugün Minecraft'taki tepkileri neler olacak arkadaşlar. Bu arada harbiden utanıyorum ya. Vallahi böyle bir şey yapacağım aklımın ucuna bile gelmezdi. Ama siz bunu arkadaşlar değersiniz. Bunu asla unutmayın. Bu video like'ları böyle patlatalım, kafa atalım, yumruk atalım. Ha bir de beni ciddiye alın, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar Sakar'la Fakir ileride bir kilise var. Kendilerini camide sanıyorlar. Sabahtan beri muhabbet ediyorlar. Onların yanına gideceğim ve sanki şehirde kaybolmuş bir kız gibi onlarla konuşacağım ve biraz da kızmış gibi konuşacağım. Aşırı utanıyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Hadi gidelim. Bu arada nasıl konuşacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Merhaba. Hadi başlayalım.
Sakar buranın cami olduğuna emin misin?
Evet cami ya, baksana fıstık gibi cami valla ya. Valla mükemmel bir cami.
E bunun minaresi yok.
Ya neredeyim ben ya?
Heh. Onu oraya bak. Hı?
Nerede? Gel gel.
Hı, karı.
Hey hey.
Ya siz burada
Buraya gel.
Gel gel hey hey hey.
mısınız? Neredesiniz? Alo.
Hey hey gel gel gel.
Ben neredeyim?
Buradayız burada.
Caminin oradayız, caminin oradayız. Gel gel gel.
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 Aa merhaba merhaba merhaba. Durun geliyorum bir saniye.
Merhaba merhaba gel. Fakir benim bu benim ha.
Sakar.
Benim tamam benim ha.
Abimizle bak nasıl saldırıyoruz.
Merhaba merhaba, nasılsınız? İyi
Ne haber?
Merhaba.
misiniz?
İyi.
İyiyim.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ya ben kayboldum ya.
Sen kimsin? Bu arada siz, siz kimsiniz?
Kayboldum.
Ee, ben şey uzaklardan geldim de arkadaşımı arıyordum. Burada oturuyormuş kendisi. İsmi Bay Doktor, tanıyor musunuz?
Evet. Evet tanıyor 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 gel.
Tanıyoruz tanıyoruz gel. O bizim şey eee neydi ne dedik?
Abimiz.
Yok abi demeyelim lan, dur dur dur.
Kim kim kim? Ta- evini biliyor musunuz, evini?
Ee, onun evini e, bilmiyoruz ama bizim evimiz var, götürebiliriz.
Anlamadım yani.
E, vallahi bizim evimiz var, isterseniz sizi bir misafir ederim. Çay falan içelim.
Ay niye gelip sizin evinize, durun ya. Daha yeni tanıyorum sizleri.
Biz biz e, şey
Ben Bay Doktor'un evine geldim.
Bay Doktor tanıyor o zaman.
tamam biz onun, biz onun kardeşleriyiz. Biz onun kardeşiyiz.
Evet.
Gel gel.
Aa gerçekten mi?
Evet.
Allah Allah gel.
İsminiz neydi?
Aa, benim mi ismim?
Evet.
Ee, benim ismim Buse.
Bu sene güzel, benimki fakir, bu da
Ha, senin ismin Buse. Ha.
Ee, se
Evet.
sakar.
Aa ne kadar güzel isimleriniz varmış.
Benim
Senin ismin Sak...
Evet, ben, evet ben ben Sakarya'm.
Hanginiz Sakar?
Ben de fakir.
Aa sen niye Sakarsın?
Ben Sakarya'm. Neyse ben iki dakikaya geliyorum, bekleyin.
Aa tamam bekliyorum. Aa, şey, sen neden fakirsin acaba?
Ben abi.
Ben ee, hazinelerimi gömüyorum ya.
Tamam. Size yeni gelme hediyesi bu, alın.
Ha.
Size yeni gelme hediyesi.
Aa, aa sakar.
Aa ne kadar güzel bir çiçek. Teşekkür ederim.
Evet.
Bir dakika bakar mısınız?
Bu çok güzelsiniz.
Lan bana az gel az gel sen gel.
Heh.
Lan bana niye vermedin lan gülü?
Benim ya.
Bana niye vermedin?
Bana ne ya? Benim ya? Benim ya?
Of ya çok tatlılardı arkadaşlar.
Benim ya tabii.
Çok tatlı bunlar ya.
Döverim döverim ha.
Kız çok güzel ya. Bana ne ya?
Dur bir tane ben gidelim şuradan, dur dur.
Benim kız.
Bir tane ben alayım.
Bu arada çok güzelsiniz.
Eee
Aa teşekkür ederim.
Sakar
Biliyorum herkes aynı şeyi söylüyor ya. Sizler de çok e, e, sakar ve fakirsiniz.
Sakar benim gülü çalmış, alın.
Aa.
Bu daha güzel ondan.
Yalnız bir şey soracağım. Aa çok teşekkür ederim.
Evet.
İki tane gülüm oldu. Ne kadar incesiniz.
Hatta bu daha büyük, alın.
Oo çok teşekkürler.
İster, isterseniz gelin bir kahve ısmarlayayım size.
Ben size bayağı ısındım ya fakir bey.
Gelin bir kahve ısmarlayayım isterseniz.
Buyurun gelin gelin.
Ee, şimdi ben ne yapacağım bilemedim ki. Bir dakika, benim motorum var. Ya şey diyeceğim, benim motorum çok ağır da.
Evet.
Şu e, ileriye taşır mısınız acaba?
Tamam tamam taşırım hemen.
Hop tabii ki de ellerimle taşıyorum.
Taşırım hemen.
Oo, çok güçlüsünüz fakir bey.
Nereye? Aa, her zamanki gibi.
Taşırız hemen taşırız.
Haydi bakayım. Nereye gideyim?
Fakir Bey tabii ya ben taşıyacağım ya ver ya.
Çek elleri. Çıkın.
Ver ya.
Tamam ya, benim için kavga etmenize gerek yok ya. Bu kadar da önemli bir şey değil bu.
Ya ben daha güçlüyüm.
Kavga etme.
Ben, ben daha güçlüyüm.
Oh.
Ben, ben, ben daha güçlüyüm.
<laughs>
Oha Sakar, çok güçlüymüşsün sen.
Bakın ben daha güçlüyüm. Ben, ben daha güçlüyüm. Arabayı nasıl taşıyorum görüyor musunuz böyle?
Lan Sakar. Lan in lan aşağı.
Hop. Görüyor musunuz böyle?
Beni küçük gösteriyor Sakar.
Bak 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 bak.
Ee, yalnız size bir soru sorabilir miyim?
Efendim?
Sizin kilisede ne işiniz var acaba?
Ne kilise değil burası?
Hayır.
Ulan ben sana söylemiştim burası kilise diye.
Burası cami ya.
Lan.
Burası cami ya. Ne kilisesi ya fakir?
Aa bak hac işareti var lan. Neresi kilise buranın?
Cami ya.
Cami pardon.
Aa, bir şey soracağım, sizin okuma yazmanız yok mu?
Ulan.
Var.
Var var.
E buradakini okusanız abi. Bak, bak bakın burada ne yazıyor.
Ato.
Sakar getirdi. Sakar'ın okuma yazması yok.
Ato yazıyor. Ato yazıyor.
Aa bak onun okuma yazması yok.
Sen oku bakalım.
Sakar getirdi bak.
Sen oku bakalım ne yazıyor burada?
Ha, kilise yazıyor. Ben görmedim ki bunu. Sakar beni buraya getirdi.
Ha.
Git bakayım sen.
Aa, iyi.
Bu arada mısınız?
Ee, şey diyeceğim, akşam oluyor da ben isterseniz gideyim artık ya. Size de ağırlık oldum
Gel
Yo yo
valla.
gel.
gelin gelin. Evimize alalım.
Sen siz yorulmuşsunuzdur. Gelin gelin. Bizi ağırlayalım sizi.
Gelin gelin.
Abi işte ama akşama gelir.
Yalnız bana bay doktor dedi ki e, sakın kimsenin evine gitme dedi. E, beni bekle dedi. Yani size güvenebilir miyim bilmiyorum.
Abişin evine gidiyoruz işte.
Onlarla beraberiz.
Emin misiniz peki?
Evet evet.
Evet.
Hem size şu ellerimle çok güzel bir yemek hazırladım. Spagetti filan milan.
Telefonunuz var mı? Telefonunuz var mı?
Ee, telefonum hayır yok. Ama verirseniz olabilir.
He.
Sizde fazla telefon var mı acaba?
Sakar abi, abişin videoları göstersene.
Tamam tamam bende var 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 var.
Biz oradayız diye. Bak biz abişin videolarda oynuyoruz.
Bende var var verebilirim.
Göster.
Verebilirim.
Gerçekten mi?
Alın bakın.
Aslında
Alın.
Göster.
oha,
Alın size
Oha Sakar ne
iPhone'unuz var.
verebilirim telefon.
yapıyorsun?
iPhone'un var. Aa, çok teşekkür ederim.
Evet. Sizin olsun hediyem olsun.
Şeye bak. E, videoları aç. Videoları aç. Bizim video orada.
Ee, şey diyeceğim ya. Ee, peki e, şuradaki arabanızı ödünç alabilir miyim?
Evet. Tabii ki de alabilirsiniz. Tabii ki de alabilirsiniz.
Dur dur Sakar ne yapıyorsun?
Gelin.
Abiş öldürür bizi onu kaçı kaybedersek.
Hayır hayır hayır. Fıstık gibi kız. Ben bunu arayacağım ya. Valla çok güzel bir kız ha.
Ee, şey ya, arabanızla bir tur atabilir miyim acaba?
Valla.
Tamam ben süreyim gel.
Eee.
Gel ben süreyim.
Evet gel sürün.
Ya ama ben sürmek istiyorum. Hayır ya. Kendim sürmek istiyorum. Olur mu?
Tamam siz sürün biz de duralım arkada.
Olmaz mı acaba?
Ama şey ben sizi turlatayım bu şehri ya.
Evet.
Gelin yanıma oturun siz. Koltuğun boşum bak.
Yo yo siz, siz sürün ben yanınızda dururum.
Ya da neyse, ben vazgeçtim ya. Ben gidiyorum.
Tamam tamam.
Kendinize çok iyi bakın.
Tamam tamam gel gel gel. Tamam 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 tamam.
Dur dur tamam dur bir dakika ya.
Gel.
Nereye gidiyorsun?
Evet.
Tamam, e, sürebilir miyim peki?
İyi hadi sür bak ya kaza yapma.
Evet evet sür. Hadi gel.
Aa bakın. Aa kavga oluyor orada. Bakın bakın bakın, birbirlerine girmişler.
Hani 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 hani.
Bakın bakın.
Nerede?
Oha kavga var, ben çok korkuyorum.
Hani. Ana. Hani hani nerede?
Orada değil burada burada.
Ha. Arkada var.
Lan lan araba.
Allah.
Lan durdurdu orada.
Araba gidiyor. Allah araba gidiyor. Araba gitti.
Aa Sakar Ne yapacağız?
Abi siz dövecek.
Sen verdin arabayı, ben vermedim.
Sen verdin, sen verdin. Vallahi ben vermedim, sen verdin.
Ben sana dedim ki vermeyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi de tekrardan kendi sesime geri döndüm. Sonunda Bay Doktor oldum ya. Vallahi her şey sizin için, bak gerçekten söylüyorum. Şimdi gidip arabayı soracağım. Bir de kızı soracağım. Bakalım tepkileri ne olacak, yalan mı söyleyecekler. Hemen gidelim arkadaşlar.
Lan ne yapacağız lan biz?
iPhone da gelsin de. Heh.
He ne yapacağız?
Oğlum bak yine araba gitti lan.
Ne yapacağız?
Hep senin yüzünden lan.
Araba senin yüzünden gidiyor, senin yüzünden gidiyor.
Senin yüzünden lan.
Sür dedin sen, sen sür dedin, gel buraya ya.
Senin lan.
Sen sür dedin, araba gitti ya.
Sen sür demedin. Sen dedin ki arabayı bir sen hemen tamam dedin.
Sen sür dedin ya. Alış geliyor, alış geliyor, alış geliyor, alış geliyor. Allah kaç kaç kaç.
Nereye geliyor?
Sakar, fakir.
Araba geliyor.
Hey.
Güzel.
Eee, na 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 na.
Sakar sakar.
Ne yapıyorsunuz lan? Gelin bakayım buraya.
Canım işi yap.
Gel gel gel. Şş, gelin buraya, gel gel gel. Gel gel gel.
Canım işi yap. Canım işi yap.
Ya niye kaçıyorsunuz oğlum? Gelsenize buraya. Size bir soru soracağım. Hey gelin gelin, bir tane soru soracağım size.
Gel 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 gel.
Dur Sakar dur.
Ya bunlara ne oldu arkadaşlar? Allah Allah. Şş, gelin bakalım.
Abi.
Şş, e, bir şey diyeceğim. E, köye bir tane kız gelecekti. Geldi mi, gördünüz mü?
Ama sen de burada mıydın abiş?
Yo.
Sen burada mıydın? Biz seni görmedik vallahi ya.
Evet.
He.
Nereye gidiyorsunuz?
Abi
Gelin bakayım buraya. Ha bir şey diyeceğim. Şu benim arabaya getirsenize, ben kız almaya gideceğim. Hadi. Hadi çabuk olun.
He.
Hadi.
araba Sakar'da Sakar'da. Araba Sakar'da.
Abi araba fakir bebekti ya, ben gidiyorum ya abi.
Sakar'da.
Nasıl Sakar'da ya?
Yo araba.
Tamam Sakar, arabaya getir. Hadi arabaya getir hadi.
Yo ben.
Bak geç kaldım, saat geçiyor, bak saat geçiyor, hadi hadi.
Bunda bunda.
Arabaya gitti Sakar.
Araba bunda bunda.
Fakir, araba hanginizde?
Sakar
Bunda araba ya,
Siz yine bir altlar
da ya.
fakir bebekte.
yediniz değil mi?
Evet.
Eee evet.
Tamam sökülün bakalım.
Abi bir kız, bir kız geldi arabayı aldı kaçtı gitti.
Evet.
Ne ne ne?
Arabayı aldı kaçtı gitti kız.
Bir kız geldi. Dedi bize ki arabayı sürebilir miyiz? Bu sefer evet dedi.
Ee?
Ben hayır dedim. Sonra dedi ki bir dakika, sonra dedi ki şurada
Ay bu da bir yalan söylüyor.
He?
kavga var, ben kavgadan korkarım. İkimiz de kavga ettik gittik. Bir döndük ki arabayı almış fırladı gitti.
Ha yani siz koskoca arabayı bir tane küçük kıza çaldırdınız ha? Baş bir dakika. Başka ne verdiniz peki siz bu kıza?
Evet ya.
iPhone verdi bu sür.
iPhone X verdik.
Bu sürü iPhone.
iPhone'u mu verdin?
Hayır fakirin telefonunu verdim.
Sür. Yalan konuşma, kendi telefonunda. Benimki bende duruyor.
Ay iPhone'u verdin ha?
iPhone'u ver.
Evet.
Abiş bunu görmen lazım var ya.
Bir de utanmadan evet diyor. Şuna bak lan.
Ama çok güzeldi ya. Abi çok güzeldi ya.
Aa bak bak oğlum laflara bak.
Siz burada bekleyin, ben şu taramalı tüfeğimi alıp geliyorum, bekleyin. Siz burada bekleyin.
Aa ben bir şey yapmadım.
Siz burada bekleyin, taramalı tüfeği alıp geliyorum ben, bekleyin.
Kaçın.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Sakarla Fakir arkadaşlar, güzel bir kışkırtma videosu geliyor. Video like atmayı unutmayın dediğim gibi. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada siz kaçmayın, gelin buraya, gelin gelin.
Kaç kaç kaç.
Ben size güvenemeyeceğim değil mi?